Öncelikle merhaba. Lütfen böyle bir video çektiğim için kusuruma bakmayın. Ama başka türlü Ebrar'ımın sesini duyuramıyorum. Başka türlü onun sesi olmuyor, onun sesi çıkmıyor, duyulmuyor. Oysa o her gün ölüme gidiyor. Her gün ölüme biraz daha yaklaşıyor. Hastalığının bir tedavi olmasına rağmen ölüme gidiyor. Ben sadece param olmadığı için, param yetmediği için ben kızımı tedavi ettiremiyorum. Benim gücüm buna yetmiyor. Ben anne olarak vicdan azabı çekiyorum. Artık ben ben çocuğumu tedavi ettiremiyorum. Ben çocuğumun yaşaması için hiçbir şey yapamıyorum. Lütfen onun sesi olsun, duyulsun sesi. Benim çocuğum da yaşasın. Lütfen benim çocuğumu görün, duyun. Ebrar yaşamak istiyor. Oyun oynamak istiyor.